O sesi tanıyorsun değil mi? Gecenin bir yarısı seni uykundan uyandıran o sesi ya da en mutlu anında bile senin kulağına endişeler fısıldayan o sesi, zihninin içindeki o dinmek bilmeyen fırtınayı. Kitaplar okudun belki, tavsiyeler dinledin. Kaldı ki önceki videomuzda bu sesi susturmanın yedi yolunu da keşfettik. Ama bazen bu yöntemler adeta duvara çarpıyor, işe yaramıyor. Çünkü bazen sorun düşüncelerde değil, yüreğine batan o görünmez cam kırıklarında, ruhunun omuzlarına çöken o yorgunlukta. İşte bugün o fırtınayı aklımızla dindirmeye çalışmayacağız. Kalbimizin kapısını çalacağız. Çünkü zihin kalbin ışığıyla aydınlanmadıkça bir labirentten farksızdır. Bu bir ders değil. Bu seninle birlikte çıkacağımız bir şifa yolculuğu. Kalbinin limanına demir atacağımız bir seyahat. Modern dünya bize zihnin bir bilgisayar gibi olduğunu söyler. Yanlış programı sil, doğru olanı yükle. Belki benzeyebilir ama insan bir makine değildir. Düşüncelerimiz, duygularımızın, inançlarımızın ve ruhsal halimizin sadece bir yansımasıdır. Onlar bir ağacın yaprakları gibidir. Yapraklarla tek tek ilgilenmek yerine kökü beslemek gerekir. O kök işte kalptir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Dikkat edin. Vücutta öyle bir parça vardır ki o iyi olursa bütün vücut iyi olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin. O kalptir. İşte bu yüzden zihinsel gürültüyü susturmanın yolu kalbi nur ile aydınlatmaktan geçer. Şimdi o aydınlığa doğru dört adım atacağız. İlk anahtarımız zikir. Zihni esir alan o fısıltıları susturan ilahi nefes. Allahu Teala'yı anmak Subhanahu ve Teala. Zihin boşluktan beslenir dostum. Sen onu hayırla doldurmazsan o kendini vesveseyle doldurur. Zikir kalbe indirilen bir çapadır. Onu fırtınalı düşünce denizinde sabit tutar. Yüce Rabbimiz Subhanahu ve Teala Ra'd suresinde bize ne buyuruyor? Estaizu billah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu sadece bir teselli cümlesi değil. Bu ilahi bir formüldür. Bir hakikattir. Bilim dahi bunu tasdik ediyor. Zikir gibi ritmik tekrarlar beynin savaş ya da kaç modunu yöneten bilinçaltını yavaşlatıyor. Beyindeki anksiyete dalgaları olan betaları azaltıyor. Yerine huzur ve gevşeme dalgaları olan alfaya bırakıyor. İmam-ı Gazali Hazretleri der ki, zikir kalbi günahların pasından temizleyen bir sabun gibidir.
O pas temizlendiğinde kalp parlar ve kalp parladığında zihin de aydınlanır. Şimdi bir an duralım. Bu sadece bir bilgi olmasın lütfen. Bir deneyim olsun. Hatta bugünkü ödevimiz olsun. Sadece yüz defa. Ya Latif, lütfu ve inayeti sonsuz olan demektir. Her tekrarında sadece dilinle değil, kalbinle de bunu hisset ve içinden şunu geçir. Rabbim, lütfunla zihnimi yumuşat, kalbime ferahlık ver. İkinci anahtarımız tevekkül. Zihni yoran en büyük yük kontrol etme çabasıdır. Geleceği, insanları, sonuçları kontrol edemedikçe de zihin gerilir. Anksiyete artar. Bak, tevekkül bir eylemsizlik değildir. Tembellik asla değildir. Tevekkül, elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra omuzlarındaki o görünmez yükü seni senden daha çok seven, daha çok düşünen Rabbi Rahim'ine teslim etme sanatıdır. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ve Ya Resulallah, ben çöldeyken devemi bağlayıp mı tevekkül edeyim yoksa salıvereyim mi? Efendimizin ona muhteşem cevabı değil mi? Önce bağla, sonra tevekkül et. Yani kul tedbirle mükelleftir ve tedbiri aldıktan sonra takdiri kadiri mutlak olana bırakmaktır. İşte gerçek tevekkül budur. Sebeplere sarıl, elinden geleni yap ama sonucu kalbinden serbest bırak. Tevekkül ettikten sonra artık ona bırak ama gerçekten ona bırak. Tevekkül edip ona havale ettiğin hiçbir şey için artık düşünmen gerekmiyor. Sadece kalbinin en derinliklerinden bir umutla gerçekleşmesini bekleyeceksin. Çünkü sen olayların sadece bir kısmını görürsün. Allah ise bütün resmi görür. Önceki videolarımızda da söyledim. Sen bu inanca sahip olduktan sonra hani ne diyor Yüce Rabbimiz Subhanahu ve Teala? Ben kulumun zannı üzereyim. Bunu da bildikten sonra zaten herhangi bir şey için artık endişelenmen gerekmiyor. Gerçek bir tevekkül mucizeyi yaratır işte. Bugünün uygulaması. Zihnini en çok meşgul eden konuyu düşün ve bir kağıda sadece şunu yaz. Ben üzerime düşeni en iyi şekilde yaparım. Niyetimi halis tutarım, gerisini en hayırlı şekilde takdir edecek olan Yüce Rabbime Subhanahu ve Teala'ya bırak. O vekil olarak bana yeter. Bu cümleyi yazmak bile ruhumuzdaki bir kilidi açacaktır, emin ol. Üçüncü anahtarımız, zihni susturup kalbi dinlemek. Zihin sürekli konuşur, analiz eder, geçmişi ve geleceği tartar.
Ama çoğu zaman aynı döngüde sıkışıp kalır. Kalp ise fısıldar. O mantığın ötesinden, ruhun derinliklerinden konuşur. O senin ilahi pusulandır. Zihnin çözemediği bir düğümle karşılaştığında dur. Gürültüden uzaklaş. Çünkü bazen zihnin çıkamadığı o dar sokaktan kalbin fısıltısı bir yol açar. O zaman eğer imkanın varsa şimdi gözlerini kapat. Yoksa sadece dinle. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Şimdi kalbine yönel ve sessizce sor. Şu an en çok neye tutunuyorum? Beni yoran bu döngüyü tekrar ettiren asıl sebep ne? Ve sonra bekle. Cevap bekler gibi değil, sadece bekle. Cevap bir kelime, bir his, bir anı olarak gelebilir. Acele etme. Zihnin araya girmeye çalışacaktır. İzin verme. Sadece kalbinin sesini dinle. Ve o sessizlikte kalmaya dikkat et. Ve dördüncü, belki de en güçlü anahtar. Seher vakti, sabah sessizliği. Zihin en çok sabahları, dünya uyanmadan önce suskundur. O vakit gök kapılarının en açık, duaların en makbul, merhametin en yoğun olduğu andır. O an ruhun zihni yıkadığı, arındırdığı manevi bir terapidir. Hazreti Mevlana der ki, her gün bir yerden bir yere göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Aslında her sabah eski zihninden göçüp Rabbinin sana bahşettiği yeni ve tertemiz bir zihne konma fırsatıdır. Uygulaması çok basit ama bir o kadar da dönüştürücüdür aslında, biliyor musun? Sabah ezanında kalk, hiçbir ekrana, telefona, televizyona bakmadan sadece üç şey. Sessizlik, sadece dinle. Evrenin zikrini, kendi nefesinin zikrini dinle. İki, sakin ve derin nefesler al. Ve üç, dua. Her kilidin anahtarı olan dua. Her paslanmış kalbin cilası olan dua. Her hastalığın en mucizevi ilacı olan dua. Ellerini aç ve sadece şunu söyle. Rabbim beni bugüne yeni, temiz ve sana teslim olmuş bir zihinle başla ve işlerimi kolaylaştır. Zihin döngüsünü kırmak bir gecede olacak şey değildir belki. Bu bir bilgi değil, bir haldir, bir uyanış yolculuğudur. Bu dört anahtar zikir, tevekkül, kalbi dinlemek ve seher vakti. Onlar senin elinde. Her sabah yeni bir zihinle doğmak, her gece eski düşüncelerle vedalaşmak.
Unutma, zihnin senin kontrol etmen gereken bir hizmetkardır. Ama kalbin Rabbinin nurunun tecelli ettiği bir saraydır. O yüzden zihnini eğitmeye çalışmak kadar kalbini uyandırmak. Asıl evla olan odur. Kalbin uyandığında zihnin de zaten seni özgür bırakacak. Ve bu videoyla da zihin döngüsü konusunu bitirmiş olduk. İnşallah birçok fırtınalı zihne sükunete vesile olmuştur bu videolar. Beğendiysen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı da unutmayalım. Bir sonraki konuda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet.